Tekrar merhaba herkese. İlk videomuz o kadar sevinmiş ki çok mutluyum. Çocuklarım görmüş, ben öğretmenim. Ee, ve benim bir sürü mezun çocuklarım var. Ee, çok da özlüyorum. Hepsini çok seviyorum. Ee, çoğunlukla onların yorumları var ilk videomda ve bu beni çok çok mutlu etti. Ee, şimdi ikinci punch videomuza başlayacağım. Aslında detayları ilkinde verdik. Burada çok fazla detay vermeyeceğim. Hani ip nasıl takılır ee, ya da ilk nasıl batılır, sökülmemesi için ne yapmalıyız? Bunun detaylarını ben verdim ilk videoda. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün ben kendime dikdörtgen bir yastık yapmayı düşünüyorum ve pofuduk pofuduk bir yastık olacak. Aslında daha önce hep e, birinci videoda o gösterdiğim gibi düz yaptım. E, pofuduk nasıl olacak çok merak ediyorum. Bu desen e, Instagram'dan Punch Home diye bir yerden buldum. Kendi özel tasarımıymış. Hakkına girmemek adına ismini veriyorum. E, çok da hoşuma gitti ve benim o takımıma, koltuk takımıma çok uyacak bir yastık. E, renklerle istediğimiz gibi oynayabiliriz ama ben ilk böyle denemek istiyorum. Bir tek şunları bir kattım. Hani bir biraz daha bir hareket istedim belki. Ne yapıyorduk hatırlayın hemen hızlıcacık söylüyoruz. E, deseni ilk önce çıkarıyorduk. İsterseniz printer'dan ama büyük boyut oldu mu bu dikdörtgen olacak. Bu kadar büyük bir parça kesime bakmayın. Birinci videoda daha küçük bir parça kesmiştim. Bu sefer kasnağa yerleştirmede sorun yaşamıştık hatırlayın. Bu sefer daha büyük bir parça kestim. Ee, ne yapıyoruz? İlk önce benim printerim sorunlu olduğu için üzerine koydum. Ee, yarısını da kendim çizdim. Ee, sonra e, kopya kağıdını altına alıyorum ve düzgün bir şekilde çizme üzerinden geçiyorum. Ee, ben daha önceden yaptım. Hazır benimki. Şimdi ikinci adım olarak ne yapacağım? Hemen alıp kasnağa yerleştireceğim tabii ki. Biliyorsunuz artık kasnağa yerleştirmenin nasıl olduğunu. Bu büyük kasnak, daha büyükleri var, daha küçükleri var. Şimdi bu sefer burası ters. Hani bir köşesinden başlayayım. Ya da tam ortasından <laughs> başlayayım. Emin değilim nereden başlamak istediğime. Hadi size örnek olsun diye tam ortasından başlayacağım. Karar veremedim. Şöyle, tamam hadi. Neyse böyle başlayacağım peki. Şu ucundan başlamak istediğim için. Evet. Ay, bir türlü karar veremedim. Peki tamam, <laughs> başlıyorum. Biraz daha açmam lazım şunu. Çok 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 az bekletiyorum sizi. Hadi. Evet, tık sesi geldikten sonra birazcık gereceğiz. Ne kadar gergin olursa o kadar güzel olacak, unutmayın. Sonra da bunu böyle biraz sıkıştırmamız gerekiyor. Hava da bugün çok güzel, yağmurlu. Ne kadar sıkarsanız bunu biliyorsunuz o kadar gerebileceksiniz. Hani kumaşın içeride çok da hareket edememesi lazım. Siz batıp çıkarken gevşek olmaması lazım. Şimdi <laughs> Evet, resmen videoma <laughs> istila. <laughs> Peki hemen başlıyorum. Ee, sallıyorum ben ilk ile başlama, yani ilk burayla başlamak istiyorum. Buralar beyaz olacak zaten. İlk burayla başlayacağım ki size nasıl pofuduk yapılabilir göstermek istiyorum. Orayı da gri renkle yapacağım. Şu biraz açık bir gri olabilir aslında. Emin değilim bununla yapıp yapmama konusunda ama bir başlayayım ya da yeşille başlayayım en iyisi. Çünkü yeşil koyu ve siz yeşilde daha net görebileceksiniz. Hemen hatırlayın, hızlı hızlı şöyle geçiyorum. Başından giriyorduk, sokuyorduk bu ip çekme aparatını, arkasından çıkıyordu. Hemen ipi geçirdim, çektim. Bununla bitmiyordu. Bir de hemen ikinci şurada küçük bir deliği daha vardı. Onu takmadığımızda hiçbir anlamı yok. Sökülür. Evet. Iy. <laughs> Bazen gerçekten video için hızlı olmak istiyorum ama hop, herhalde yeter. Evet, tamam. Bu kadar savaş yeter. Şimdi normalde ben ne yapıyordum hatırlayın. Burası ön yüzü oluyordu. Burası arka yüzü oluyordu. Ama bu sefer burası arka yüzü, burası ön yüzü olacak. Neden? Çünkü ben puf puf bir şey istiyorum. Düz bir şey istemiyorum. Ee, normal şartlarda hatırlarsanız ben bunu battığımda, batıyorum mesela. Battığımda ipi arkadan çektiriyordum. Hatırlıyor musunuz? Şu ipi buradan, buradan çekiyordum. Ama bu sefer ipi çekmeyeceğim. Sadece ip burada kalacak. Burası ters yönü oldu çünkü. Devam edeceksin. Yani sırayla yine en yakındakine batacak şekilde devam edeceksin. Tabii şimdi çok az yaptığımızda bu pofudukluğu fazla hissetmeyebilirsiniz. Ben çok küçük bir yeri dolduracağım ki görün istiyorum. Hemen böyle yukarıdan yapayım, hani siz de görün rahat rahat. Hemen yanındaki deliğe batıyoruz. Normalde tabii ben uzatıp aşağı kadar yapıyorum. Ama hızlı bir şekilde kısacık küçücük bir yeri yapayım da siz görün istiyorum. Derdim o. Hop. İnanın çok kolay, çok da zevkli, hiç vazgeçilmeyecek bir şey. Dışarıdan aldığınızda çok daha pahalı. Ne gerek var? Hem zaman geçiriyoruz bu korona döneminde biz çok biliyorsunuz ipi bu arada çok pardon geniş bırakmak durumundayız. Sökülür yoksa. Ee, korona döneminde çok çıkamıyoruz. E, çıkamadığımız için kendi kendimize ne yapıyoruz? Hobiler üretmeye çalışıyoruz. Çok da e, güzel şeyler var. Bugün internet dediğimiz alan o kadar çok dolu ki. Öyle güzel şeyler var ki doğru yararlanmak isteyenlere. Hemen Çok küçük daha şurayı da yaptım mı? Hop. Biliyorsunuz şu kesik ucu bana bakacak. Yani dikiş yönüne bakacak. Nereye doğru gidiyorsanız oraya. Şimdi tabii biraz daha doldurmam lazım ama pofudukluk bu. Bakalım bitirdiğimizde şu sırayı bitirelim, bir beraber konuşalım nasıl olacak. Bölümün sonuna geldik. Puf puf olacaktı demiştik, hatırlayın ama arkasını göstereyim size, hemen çıkarayım bunu. Şimdi görüntü bu şekilde olacak. Yani bildiğiniz böyle pufuduk pufuduk bir yapı var böyle. Ee, yapacağımız tek şey aslında normalde e, tığı buradan e, batırdıktan sonra kesiyorduk ya, şuradan ip çıkarıp. Bunu bu sefer buradan kesmeyeceğiz de. Benim kasnağım burada bitirmek, hani burada bitirdiği için modeli ben buradan kesmek durumundayım. Çıkardıktan sonra çok da kesmiyoruz biliyorsunuz. Burada ben ipi hafif kendime doğru çektireceğim ve keseceğim. Şimdi ne oldu? İpi birazcık burada koydum. Bura, burada bıraktım. Normal şartlarda biliyorsunuz ki bunu arkada tutuyorum. Ama ben ne yapacağım? Ee, bunu muhtemelen arada böyle bir iki batırıp saklayacağım. İstersen bu tarafını kullanacağım. İstersen bu tarafını, çift taraflı olacak. Bence böyle de çok tatlı oluyor. Özellikle yastık ya da kırlentleri muazzam duruyor. Ee, şimdi tabii ki tek tek hepsinin videosunu çekmek istemiyorum. Yani çünkü alan çok, hepsinin aralıkları falan dolacak. Ee, ben ara ara çekeceğim ve son bitirişte buluşacağız tekrar. Evet, e, işlememizin çoğunluğunu bitirdim. Şu kadar filan bir alan kaldı. Yalnız tabii bu benim ilk e, puf deneyim diyeyim. E, yapmamanız gerekenleri söylüyorum. Bir, eğer kare bir kasnağınız yoksa girişmeyin. Çok zorladı beni. Çünkü şurası çok kalın olduğu için kasnak burayı tutmuyor. E, bunun için aslında buna uygun olan kare kasnaklar var. E, işte ben de sizinle aslında öğreniyorum yaptıkça.
E, ikincisi, e, aslında renkler şurada bence daha güzelmiş. Ben yaptıkça ipim yetmedikçe başka bir şeyler yaptım. Hatırlarsanız çizimde şurada böyle bir, e, başak gibi bir şey yapmıştım. Fakat şunu anladım ki puf puf yapınca küçük objeler hepsi birbirine giriyor. Böyle bunun gibi daha büyük, daha kendini gösterecek objeler lazım. Şimdi ben en son bölümündeyim. Arka, hatırlarsanız demiştim ki arka tarafı da sık yaptığımız takdirde ben arkayı da kullanabilirim. Evet, öyle yapabilirdim. Fakat yaptıkça yine bir deneyim daha. E, yaptıkça şunu anladım. Bu kadar sık olduğunda evet çift taraflı kullanırsın. Ama bu kadar sık olduğunda burası, e, ferah görünmüyor. Çok sık, sıkı sıkı görünüyor. Ama gelelim şuraya mesela. Ee, yakın çekimde bilmiyorum ne kadar belli ediyor kendini ama, e, şöyle aralıklı yaptığımızda bunun gibi görüntü daha fresh. Bunun gibi sıkı sıkı değil, karma karışık değil de böyle daha fresh bir görüntü var. Ee, buranın yapımını bir göstereceğim. Burası çok kolay zaten, ipi çıkarıp sadece kesiyorsun. Ee, tabii ne kaldı bana? Şurada sadece şu bölüm kaldı. Ee, en son bölümde şu sarı tarafı göstereceğim size. Ee, bunun dışında yapmamanız gereken ne var? Hmm, evet, kasnağı söyledim. Ha, e, bunu yaparken, e, şimdi doğal olarak siz tığı arkadan battığınız için önden neye battığınızı tam görmüyorsunuz ya. Mutlaka önden ip çıkıntıları oluyor. Yani şuradan bir şeyler çıkıyor. Onu makasla alabilirsiniz. Onda sorun yok. Mutlaka şuraya bir yaklaştırmanı istiyorum. Buradaki gibi küçük çıkıntı şöyle bilmiyorum ne kadar görünüyor ama böyle ip çıkıntıları olabilir. Onu kesebilirsiniz. Hani hiçbir sorun da yaşatmıyor. Ama şey, eğer bir yastık yapmak istiyorsanız daha zevkli renklerle diyeyim size. Benim elimdeki renkler bunlarmış. Hani şu anki aklım olsa en azından ip olarak hazırlıklı olurmuşum. Ee, ki böyle de güzel oldu ama ben daha fresh bir renk yaparmışım, öyle diyorum. Ee, yapmak isterseniz bence yastık adına hem bir kendi emeğiniz hem de e, çok keyifli görünen bir şey ya. Bence şık bir şey yani. Bunu ben yastık yaptığımda şöyle düşünün. Şöyle katlayacağım. Dört bir yanından. Dikdörtgen bir yastık olacak. Bu bölümde katlanacak doğal olarak. Ne olacak? Şöyle dolu dolu güzel bir yastık olacak. Bence çok şık bir şey olacak. Yani en azından kendi, kendi el emeğiniz olduğu için ekstra bir e, güzellik. Hadi bakalım o zaman bu bölümü de bir yapalım. En sonunda şu sarı bölümün nasıl yaptığını göstereceğim ve bitirmiş olacağız.
Evet cancağızlarım, şimdi sonuna doğru geliyoruz. Buraları tamamlayacağım ama kasnağı çıkarmadan size şu sarı bölümü anlatmak istedim. Zor bir şey değil de yine de hani fikri olmayanlar için göstermek gerekiyor sanırım. Ee, şöyle yukarıdan hani normalde biz buradan artık hani batıp çıkıyorduk hatırlarsanız. Fakat bu iplerin dışarıda kalabilmesi için bu taraftan yapmam lazım. Başlıyorum. Bir tane yaptım, battım. Sonra çıktığımda yakınlaştırıp iyice göstereyim. Tutuyorum ben bu ipi. Çünkü tutmazsam bakın hop çıktı. Tutmam lazım ki çıkmasın. Şimdi battım tekrar. Çıkaracağım ve dibini tuttum. Uzatıyorum ipi istediğim kadar. Sonra bakayım döndürdüm de yeterince ipim olacak mı? Evet, yeterli benim için. Sonra keseceğim bu uçlarını, unutmayın. Devam ediyorum. Yine battım ve yine çıkardım. Hop, uzatıyorum. Sırasıyla batıp çıkarıp tutuyorsunuz uzatabilecek kadar. Biraz daha uzatayım. Hop. Uzun olması kısa olması önemli değil. Yani hani eşitleyebilirsiniz sonradan en sonunda keserek. Hop. Hemen yanındakine batıyorsunuz. Uzat. Hemen yanındakine bat. Uzat. Bu kadar. Bu kadar. Sonrasında ne yapacağım? Ben bu bittikten sonra üçgenimin kenarları şu uçlarından keseceğim. Şu çıktı, tekrar yapmam gerekiyor. Şu uçlarından keseceğim ve buradaki gibi bir görüntü alacak. Ama benim bunu yaparken bakın çıkmasının sebebi iyice sıkıştırmamış olmam. Şimdi hani yine de video çekiliyor diye acele etmeye çalışıyorum. Ne oluyor bu sefer? İyice batmamış ol. Muhtemelen burada iyice batmamışım. Ne yapacağım? Tekrar ben bunu sökeceğim buraya kadar. Bu tekrar yapacağım. Hiç sorun değil. O zaman yine hızlı çekim yapalım burayı ve bitince görüşelim. Evet, sonunda bitti. Hakikaten eğer kasnağınız yoksa kare bir dikdörtgen bir kasnak kesinlikle girişmeyin. Yordu beni. Yani kasnak tutmadığı için yoruldum. Yoksa e, içini doldurmak çok yorucu bir şey değil yine de. Ama kasnak tutmadı. İşte bazı yerlerini kasnaksız yapmak zorunda kaldım. O yüzden kimi yer çok muntazamken kimi yer böyle biraz daha eğri büğrü oldu. Muhtemelen o içime sinmeyen yerler dikdörtgen kasnak istedim. E, gelince bir düzelteceğim. Yoksa hiç benlik işler değil yani. Sevmiyorum. Bir işi düzgün yapacağız, yapmayacağız ya da diğer türlü. Tabii benim dikiş makinem yok. Bunu götüreceğim. Bir ha, şu şekilde bir yastık, biraz daha pofuduk için dolduracağım. Doldurtacağım. Bir yastık haline getireceğim. E, yastık değil de kırlent neyse ne. Yani köşe koltuğumun üzerine çok yakışacağını düşünüyorum. E, şimdi benden Satın almak isteyenler var fakat ben yaptıklarımı satmıyorum. Fakat benim kendisinden bu işi öğrendiğim bir sayfa var. Punch Sepetim diye. Ee, buradan istediğiniz gibi istediğiniz e, punch'ı sipariş edebilirsiniz. Çok güzel şeyler yapıyor. Ee, bir de e, bu çekimlerde emeği geçen kardeşime çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, e, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Öptük.